Herkese merhabalar. Akşam akşam karnımız acıktı, evde pişmiş yemek yoktu. Biz de kahvaltılık yapmaya karar verdik. O yüzden sizlere şimdi patates pizzası tarifi vereceğim. Kırabilirsem yumurtaları. üç yumurta ya da dört yumurta, yapacağınız miktarı tamamen siz ayarlayabilirsiniz. Ekliyoruz. Güzelce birazcık da tuzumu alıp çırpacağım. Bu arada iki ya da üç tane patatesinizi doğrayın. iki domates doğradım. Birazcık da sucuk. En üstte de kaşarla süsleyeceğiz. Şimdi yumurtamı güzelce çırptım. İçine de birazcık baharat ekledim ben. Siz de damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Yağım kızdı bu arada. Patateslerimi güzelce sıralıyorum. Şöyle uğraşamayacağım şu an. Dediğim gibi miktarlar sadece sizin kullanacağınız tavaya, tencerenin ölçüsüne bağlı olarak değişebilir. Şimdi iki taraflı olarak patateslerimizi pişirdik. Domateslerimizi de hafiften öldüreceğiz. Üstüne şöyle atıyorum. Süs niyetine bunlar. Hafiften domateslerim de yumuşayınca yumurtamı döküyorum. Bu aşamada kapağını kapatmadan önce sucuk ya da sosis ya da hiç eklemeyebilirsiniz. Sucuklarımı ekliyorum. Ki kapağı kapatınca buharıyla sucuklarım da güzelce pişsin. Ve pişmesine yakın kaşarlarımı ekleyeceğim. Hafiften e, alt tabanı katılaşmaya başladı. Ve kaşar peynirlerimi ekliyorum. Ve kapağını kapatıyoruz olana kadar. Ocağımın altını kapatıyorum. Üf. Ve tabağımı alabilirim artık. Yaptığım yemeklerin en sevdiğim kısmı tadım aşaması. Hmm. Tada!